Amerika Birleşik Devletleri Senatosu on bir Eylül saldırıları sonrası C I A'nin sorgulama yöntemlerini açıklayan bir raporu görüşüyor. Rapora göre C I A, esirleri cinsel tehditlerden matkaplı işkenceye kadar birçok yöntemle sorguladı ama hiçbir kritik istihbarat elde edemedi. Uzun süredir yayınlanması geciktirilen rapor, C I A'nin Guantanamo hapishanesinde ve Avrupa ile Asya kıtalarındaki gizli sorgu odalarında yaptığı yüzlerce işkenceyi anlatan ilk resmi belge olma özelliği taşıyor. Bu işkence yöntemleri Bush döneminde başlamış. Obama, Amerika'nın bu tarz sorgulama yöntemlerini bir daha uygulamayacağı yönünde güvence verdi.
Yani umarım. Şu an devam ediyor çünkü. Yani herhalde temenni ediyor, tahmin ediyorum.
Evet.
Yoksa kesintisiz yaptıkları bir şey. Ee, seyyar karakolları var.
Evet.
Yani uçağı ona göre dizayn etmişler. İçeri seyyar karakol. İfadesini alacakları adamın yanına hizmet götürüyorlar.
Evet.
Afganistan'da ise Afganistan'da, Irak'ta ise Irak'ta. Adamı alıp uçağın içine sokuyorlar. Akıl almaz işkenceler yapıyorlar. İstihbarat çıkmıyor. Kardeşim bir kere bak, Amerika şuna uyanması lazım. Kritik bilgiye ulaşacağı adamı asla yakalayamaz Amerika. Bak, kritik bilgiye ulaşacağı adamı veyahut adamları asla yakalayamaz. Adam çeker vurur kendini. Öyle bir şey olmaz. Yahut çatışmada ölüyor öyle tipler. Yani çatışmaya girer. Sağ yakalatmaz onlar kendini. Sen sağ yakalıyorsan sokakta gezen adam koluna girip o garibandan bir şey çıkmaz. Boş yere onları matkapla şundan bundan mahvettiniz yani. Çok akılsızca metotlar. Efendim geliyor mesela adam Kabil'de sokağın ortasında adamı çeviriyor. Gel terörist yakaladım. Ya kardeşim bir kere öyle bir şey yakalasan bile orada müthiş bir çatışma olur. Ya o seni öldürür ya sen onu öldürürsün. Yahut üstündeki bombayı patlatır, darmadağın olursunuz. Dolayısıyla böyle bir olay olmaz. Sen o yok, sokakta çevirdiğin adamlar gariban, mazlum, alakasız Müslümanlar kendi kendilerini öyle kandırıyorlar. İşte yakaladık, sorguladık bilmem ne falan. Çocuk aklı gibi. Hiçbir zaman için o tarz bir insanı yakalayamadılar. Mesela Asubak liderlerine falan bağlantı kurmaya çalıştılar. Her seferinde çatışma oldu. Çatışma sonucunda da liderler hep vurularak öldürülmüştür. Yani çünkü adam yanına bir kişi yanaştırtmaz. Ateş ediyor. E karşıdaki de onu vurmak durumunda kalıyor. Dolayısıyla yanlış yaptılar.
Kendi vatandaşların da e, arasından gözaltında hayatını kaybeden çok fazla oluyor.
Tabii ki. Guantanamo zaten şu an faaliyette. <laughs> Dedi Obama orayı kapatacağım diyor. E hadi kapat. Açık. Faal devam ediyor. Açık denizlerde de e, sorgu gemileri var.
Adamı alıp botla o sorgu gemisine götürüyorlar. Ve James Bond havalarına giriyorlar. Yani ve ajancılık oynuyorlar. Gariban zavallı adam, sakallı bir Müslüman, bilmiyor etmiyor, gemiye gözleri kapalı götürüyorlar. Böyle ayaklarında çizme falan, bir elinde puro, viski bardağı falan, mafya yöntemlerine onu sorguluyor. E bir şey bilmiyor ki gariban zaten. Boş yere canını yakıyorsun. Onu bir marifetmiş gibi de anlatıyorlar. Amerika'ya e, yeni bir akıl, yeni bir vizyon gerekiyor. Bu şekilde mahvolacak. Olacak değil, olmak yolunda zaten bayağı bir oldu da can çekişiyor. Amerika bu beladan kurtaracak bir gayreti bütün dünya göstermesi lazım. Şu Amerikan rüyası yeniden canlanması lazım. Değil mi eskiden? Ne neşeli, ne güzel insanlardı ya. Ne hale geldiler. Devletten korkuyorlar, sokaktan korkuyorlar, o ondan korkuyor, o ondan korkuyor. Ekonomi batmış, itibarsızlaşmış. Çok ürkütücü bir görünüm var.
Adnan Bey, bazı neokon
Guantanamo'da Guantanamo'da Adnan Bey, e, sırf mahkemeye çıkarılmadığı için açlık grevine başlayanlar var. Onlar da hiç gündeme getirilmiyor uzun süredir.
Ya yazık günah, mahkemeye çıkartmıyor. Çünkü biliyor bir şey olmadığını. Öyle kendilerini kandırıyorlar. Onu tutuyor da tutuyor da. Evet.
bazı neokon yazarlar da işkencenin teröre karşı işe yarayan bir metot olabildiğini ama masumlara karşı uygulanmaması için tedbir alınması gerektiğini anlatıyorlar.
Ya kardeşim, demin de söyledim. O tür adam bunlar yakalayamaz zaten. Bayağı deli oluyor onlar yani. Gözü kara oluyorlar. Yakalamaya gelirse ya yakalamaya geleni vuruyorlar ya kendini vurdurtuyor. Öyle bir şey olmaz.
En son tam sizin dediğiniz gibi oldu Adnan Bey. E, IŞİD'in elindeki rehinelerden e, bir kısmı fidyesi ödenmişti, salınmak üzerelerdi. E, yerlerini öğrendi Amerika, operasyon düzenledi. E, hem rehineler öldü, hem diğerleri hayatını kaybetti.
İşte münasebetsizlik. Tam Johnny mantığı yani böyle. Filmlerden etkisinde kalıyorlar. O filmlerde gördüklerini yapmaya kalkıyorlar. Sürekli ellerine yüzlerine bulaştırıyor. Sürekli başarısızlık, sürekli beceriksizlik. Ondan da utanmıyorlar yaptıkları beceriksizlikten. Yine yapıyorlar, gene yapıyorlar. Onun için bu güzel insanlara yardımcı olmak lazım Amerikan halkına. Amerikan derin devletinden onları kurtarmak lazım. Eskisi gibi yine bağlık bahçelik güzel bir görüntü olsun.
Adnan Bey, siz hep e, Orta Doğu'da Amerikan derin devletinin e, psikopat katilleri kullandığını belirtiyorsunuz. Bugün açıklanan C I A raporunda da işkence programı için şiddet geçmişi olan ajanların kullanıldığı ortaya çıktı. Bu kişilerin yaptıklarının örtbas edilmesi için de psikologlara iki bin beş iki bin dokuz yılları arasında seksen bir milyon dolar ödenmiş.
Yani bak.
Yani tam kör açmazlar. Aklı başında adam bulamıyor Amerika. Aklı başında adamlar Amerika yönetemiyor. Mesela Obama var ama o da kendi halinde içine kapandı. Bir iddiası yok. Yaratıcı bir gücü yok. Bir telif gücü yok. Durumu muhafazaya çalışıyor. E, durumu muhafazada da Amerika gelişmiyor.